Yanda K ve L maddelerinin ısı sığası kütle değişim grafiği verilmiştir. Buna göre A eşit kütledeki K ve L maddelerinin sıcaklıklarını eşit miktarda değiştirmek için hangi maddeye daha fazla ısı vermek gerekir? Gerekçeleri açıklayın. Şimdi dikkat edin, ne diyor bize? Eşit kütledeki K ve L maddelerinin sıcaklıklarını eşit miktarda değiştirmek için hangisine daha fazla ısı vermek gerekir? Şimdi bu soruyu cevaplayabilmek için formülü düşünelim. M C delta T. Şimdi sıcaklık değişimi eşit mi olmasını istiyor? Evet. Eşit kütle diyor. Evet. O zaman burada ısıyı bulabilmek için sizin öz ısıyı bulmanız lazım. Peki öz ısıyı nasıl bulacağız? Grafiğe bakalım. Şimdi ne grafiği bu? Bu ısı sığası ve kütle grafiği. Şimdi e, eşit kütle de aldık ya. İkisi için eşit kütle şöyle alabilirsiniz. Bakın şöyle yaptığım zaman ben eşit kütle almış oldum. Şurası C K, şurası ise C L'dir. Ne dersiniz burada? Bunu da siz de kenarda not alın. C K büyüktür C L mi dersiniz? Evet. Bu arada bu ne? Isı sığası. Isı sığasının büyük C ile gösteriyorduk. Peki nasıl buluyorduk ısı sığasını? M çarpı C. Bakın şu küçük C neydi? Bu küçük C'nin adı öz ısı. Büyük C'nin adı ise ısı sığasıdır, değil mi? Evet, o zaman şimdi eşit kütlede aldık ya burada, bu gitti. O zaman e, ısı sığası büyük olanın aynı zamanda şu küçük C olsun, daha küçük yapalım şöyle. Öz ısı da daha büyük değil midir? Evet, öz ısı da daha küçük, büyüktür. Yani eşit kütlede alıyorsak e, küçük c şöyle yapalım. Küçük c ne kadar büyükse büyük C de o kadar büyük olacaktır gençler. Tamam mı? İkisi doğru orantıdır. Ve şunu söylemiştik bizler. Öz ısı büyük olan maddelerin sıcaklığını değiştirmek daha zordur. Yani onlara daha fazla ısı vermek gerekir. O zaman burada hangi maddeye daha fazla ısı vermek gerekir diyor. Ne dersiniz? K'ya daha fazla ısı vermek gerekir gençler. Gerekçesi de bu. Öz ısının büyük olması, tamam mı? Gerekçesi öz ısının büyük olmasıdır. Peki hangi maddenin ısısı daha büyüktür? Bulduk. K maddesinin öz ısısı daha büyüktür dersiniz. Örnek başka bir soru. Lise dokuzuncu sınıf öğrencisi Betül, öz ısısı dört virgül on sekiz Joule bölü gram santigrat derece olan yirmi santigrat sıcaklıktaki beş yüz gram suya on bin dört yüz elli Joule ısı vererek bir deney yapıyor. Deney sonucunda suyun son sıcaklığı kaç derecedir? Şimdi formülümüzü yazalım. Neydi formül? Q eşittir M C delta T. Ne kadar ısı? on bin dört yüz elli. Kütle ne kadar? beş yüz gram. C ne kadar? C değeri de burada. Dikkat edin. Gram verdiği için, santigrat derece verdiği için ben burada gram alabilirim. Evet, gram aldım ve bulacağım sıcakta yine Celsius cinsinden olacak ama dikkat edin. Şuraya dikkat edin. Bakın buraya joule mü verdi? Evet. O zaman demek ki ısıyı da joule almanız lazım. Bakın evet, buraya da joule vermiş. O zaman sıkıntı yok. Direkt hiçbir birim çevirme yapmadan ben direkt bu sayıları kullanabilirim gençler. Çarpı delta T. Şimdi yazdığımız zaman buradan iki bin doksan geliyor. Bu sayıyı da şu on bin dört yüz elliye böldüğümüz zaman buradan delta T'nin değeri beş gelir. Ne demek? Sıcaklığı beş santigrat derece değişecektir gençler. Tamam. Şimdi bakın biz ne yaptık bunu? Isıttık. Bu, yani bu maddeye ısı verdik değil mi? O zaman başlangıçtaki sıcaklık yirmi derece miydi? Evet. Ben ne buldum? Sıcaklığının beş değişeceğini buldum. O zaman son sıcaklık şu T ilktir. T ilk. İlk sıcaklık yirmi. Son sıcaklık ise beş değişecekse yirmi santigrat derece olması gerekir gençler. Üçüncü alıştırma. Ha, burada şey kaldı. Önceki sayfayı yapmadık. Şurada hemen yapalım mı? Tamam. Burada yapalım. Ondan sonra oradan devam edelim gençler. Bir daha geri dönmeyelim. Şimdi burada e, sekizinci soruda burada. Bu arada sayfa kaçtayız burası? Sayfa iki yüz yirmi bir. iki yüz yirmi birde sekizinci soruda. Bu ısının formülünü çıkartın diyor sizlere. Artık öğrendik. Isının formülü neydi? Q eşittir M çarpı C çarpı delta T idi. Bu Q neydi? Isı. M neydi? Kütle. C neydi? Öz ısı. Delta T neydi? Sıcaklık değişimi. Peki şunları bir tekrar etmiş olalım. M çarpı C bize neyi veriyordu? Isı sığasını veriyordu gençler. Değil mi? Bu şekildeydi. Şimdi dokuzuncu soruda burada iki tane soru var. Birinci soru. üç yüz gram suyun sıcaklığını yirmi santigrat dereceden otuz santigrat derece çıkartmak için suya verilmesi gereken ısı miktarı Q bir. dört yüz gram bakırın sıcaklığını aynı miktarda artırmak için bakıra verilmesi gereken ısı Q iki olduğuna göre Q bir bölü Q iki oranı kaçtır diye soruyor. Bu arada şimdiden söyleyeyim, M E B'in açıkladığı bu cevap anahtarında burada sıkıntı var gençler. Cevap anahtarı yanlış bana göre. Şimdi neden yanlış olduğunu beraber söyleyelim. Şimdi burada başlangıçta Q bir bulalım. Q bir neymiş? üç yüz gram suyun sıcaklığını yirmiden otuza çıkarmak için gereken ısı miktarıdır. Ve bu esnada yirmiden otuza çıkıyorsa sıcaklık değişimi birinci madde için ne kadardır? on santigrat derecedir değil mi? Yazalım. Q eşittir M çarpı C çarpı delta T. Burada kütlemiz ne kadar bizim? üç yüz. Bakın C, C ne bu? Su değil mi? Su. Suyun öz ısısı ne kadar? bir. Bunu da yazdık. Delta T sıcaklık değişimi için on. Yazdığımız zaman burası ne çıkar? bir, iki, üç. üç tane sıfır ekledik. üç bin kalori bulmuş oluruz. Devam edelim şimdi. Q iki neymiş? Q iki dört yüz gram bakırın Sıcaklığını aynı miktarda artırmak için, yani yine de bunun için delta T ne kadar? on santigrat derece. Yani gereken ısı miktarı bulun diyor. Yine yazalım. M C delta T. M ne kadar? dört yüz. C'si ne kadar bunun? sıfır bir çarpı delta T. Ne kadar bunun değeri? Burası on mu yapıyor? Evet. O zaman burası A. Cevaplar yanlış değilmiş. Evet. Burada Q bir bölü Q ikinin oranı ne yapar? üç yüz bölü, pardon üç yüz değil, üç bin bölü dört yüz yapar. O zaman buradan sadeleşirse cevap yedi buçuk çıkacaktır sevgili öğrenciler. Evet, şimdi alttaki soruya bakalım. Bakın bunlar sınavda gelebilecek tarzda. Yani normalde e, bu konuya gelinceye kadar çok fazla sayısal soru yoktu. Sıcaklık konusunda güzel sorular koymuşlar. Yani sınavda çıkabilecek tarzda sorular koymuşlar. Direkt buradaki soruları mutlaka çözün gençler. Bilmeden, buradaki soruları çözmeden sınava girmeyin. Şimdi burada ikinci alttaki soruya bakalım. Burada kırmızı rengi kullanalım. Şimdi e, kütlesi iki M, öz ısısı C olan bir cisme iki Q kadar ısı verildiğinde cismin sıcaklığındaki değişim T oluyor. Hemen yazalım. Neye T demiş bu? Neye iki Q demiş? Neydi formül? Q eşittir M C D T T mi? Evet. iki Q kadar ısı vermişim. iki Q kadar ısı vermişim. Kütlesi iki M kadar. C'si ne kadar? bir C kadar. Sıcaklık değişimi ise T kadar olduğunu bize söylüyor. Bakın burada sadeleştirirseniz ikiler gider. Ne kalır? bir Q eşittir M C T kalır değil mi? bir M C T bir Q kadarmış. Devam edelim. Şimdi diyor ki buna göre aynı maddeden, bakın gençler burası çok önemli. Eğer size aynı madde yapmış diyorsa C'ler eşittir gençler, tamam mı? C'ler eşit alırsınız. Burada dikkat ediyorsunuz, küçük c yaptım. Küçük c'yi eşit aldık. Ve bu esnada evet yapılmış M kütleli bir başka cisme sekiz Q kadar ısı verilirse sıcaklık değişimi ne kadar olur? Hemen yazalım. sekiz Q kadar ısı verildik. Ne kadar kütlede? M kütle. Aynı madde dediği için yine C aldım. Ama sıcaklık değişimi ne kadar olacağını bilmiyorum. Burayı delta T yazdım. Şimdi bir M, bir Q bir M C T miydi? O zaman sekiz Q ne kadar? sekiz M C T kadar değil midir? Evet. O zaman burada yazdığımız zaman M'ler gider. C'ler de gider. Delta T'nin değerine çıkar buradan. sekiz T çıkar dersiniz. Cevabımız sekiz T olacak. Birincisi yedi buçuktu. Birinci sorunun cevabı. Şunu bir yapalım, şunu iki yapalım. İkinci sorunun cevabı ise sekiz T çıktı. Burada karşılaştığınız zorlukları yazınız diyor. Yani deney yapmıştık yani o deneydeki zorlukları size artık ee, bir şeyler yazabilirsiniz buraya. Size kalmış. Ben kaldığım yerden devam ediyorum şimdi gençler. Buraları çözdük. Şimdi üçüncü alıştırmadayız.
Ahmet farklı cinsteki A ve B maddelerine eşit miktarda, bakın ısıcak konusunda özellikle verilen bu bilgilere dikkat edin. Eşit miktarda ve bu maddelerin cinsleri farklıymış. Demek ki ne olacak? Öz ısılar farklı olacak. Evet, hatta da dikkat edin, öz ısılar vermişler. Farklı cinsteki A ve B maddelerine eşit miktarda ısı vererek maddelerin sıcaklığındaki meydana gelecek değişimi karşılaştırmak istiyor. Bu amaçla her iki maddeden birer kilogram, bakın ne oldu? İkisi içinde M'ler eşit oldu. Birer kilogram alıp maddeleri özdeş ısıtıcılarla eşit süre ısıtıyor. Bakın yine önemli. Özdeş ısıtıcılarla eşit süre diyorsa o zaman verilen ısı miktarı yani Q'lar, Q'lar eşittir dersiniz gençler. Tamam mı? Yani bunlara dikkat edin. Aynı cins diyorsa C'ler eşittir. Farklı cins diyorsa C'ler farklıdır. C'ler farklı şu anda. Evet, altıda görüyorsunuz. Eşit miktarda ısı verdik değil mi? Aa, zaten burada yazmış zaten. Eşit miktarda ısı verdiklerine göre yani şunu demese de olurdu. Tamam mı? Özdeş ısıtıcılarla eşit süre demese de bile buradan çıkıyordu. Q'lar da eşit. Bu da eşit. Burada M'ler de eşit. Evet, o zaman size diyor ki şimdi soruda buna göre maddelerin hangisine daha büyük sıcaklık değişimi gözlenmelidir? Yazalım. Q eşittir M C delta T. Şimdi burada M'ler eşit dedik, birer kilogram aldık. Burası eşit. Peki eşit miktarda ısı verdik. Burası da eşit. Geri ne kaldı? C kaldı. C ile delta T nasıl orantılıdır dedik? Ters orantılı. Öz ısısı büyük olan maddelerin sıcaklığını değiştirmek daha zordur. Daha geç ısınır, daha geç soğur. Veya e, burada sıcaklık değişimi daha az olacaktır diye de yorumlayabiliriz. Şimdi baktığımız zaman bununki ne kadar? dokuz yüz. Bununki ne kadar? dört yüz elli. Aa, ne oldu o zaman? Demek ki burada C A, C A büyüktür C B olduğu için ne olacak o zaman? Delta T A küçüktür delta, şu deltayı değil mi? Bunlar neydi bakın? Delta değişim, fark anlamında delta T B ne olacaktır? Daha burada büyük olması gerekir. Yani B'nin sıcaklık değişimi daha fazla olur. Sebebi ısının küçük olmasıdır. Ben kısaca bu şekilde yazdım. Dördüncü alıştırmaya bakıyoruz. Burada bir tablo vermişler. Bakın burada tabi demir, bakır ve su var ama şuraya dikkat edin. Yani burasını sıfır on diye düşünürsek aslında, hatta sıfır yüz diye düşünürsek daha kolay olur bizler için. E, baktığımız zaman öz ısısını vermişler. Bir sıralama yapalım bizler. Nedir burada? Suyun öz ısısı büyüktür. Zaten söyledik, suyun öz ısısı çoğu maddeden büyük oluyor. Sonra kim gelir burada? Demir gelir. Dikkat edin.
Sonra da bakır geliyor gençler, tamam mı? Öz ısı bakımından böyle bir sıralama yapabiliriz. Buna göre A. Aynı kütledeki, bakın aynı kütledeki demir, bakır, su eşit süre özdeş ısıtıcılarla, ne söyledim yukarıda? Süre ve ısıtıcı özdeşse genelde zaten özdeşler ısıtıcı olur. Yani ısıtıcılar özdeş olur. Süre de eşit olduğu için dolayısıyla burada Q'lar eşit dersiniz. Isıtıldığında bu maddelerin hangisinin sıcaklığı daha fazla artar? Tekrar söylüyorum. Ne söylüyoruz bakın. Baktığımız zaman bakın şu Q eşittir M C delta T. Q'lar eşit olduğunu söyledi. M'ler eşit, o zaman C ile delta T kaldı. Öz ısısı büyük olan maddenin sıcaklığını değiştirmek daha zordur. Daha geç, e, hem daha geç ısınır hem de daha az sıcaklık değişimi olacaktır. Yani burada e, ne diyor? Sıcaklığı daha fazla artar. Aa, o zaman sıcaklığın daha fazla artmasını istiyorsa şurada okları tam tersi alabilirsiniz. Delta T'nin büyük olmasını istiyorsan C'si küçük olması lazım değil mi? Kimin C'si küçük? Bakırın. O zaman cevap nedir? Bakırın sıcaklık değişimi daha fazla olacaktır. Gerekçesi de öz ısının küçük olmasıdır. Tamam mı? Ona yazabilirsiniz. Öz ısının küçük olmasıdır. B. Özdeş ısıtıcılarla eşit süre ısıtıldığında bir gram bakır, pardon bir kilogram bakır mı iki kilogram bakır mı sıcaklığı daha çok artar? Bakın yine yazalım formülü. Q eşittir M C delta T. Ne diyor bize burada? Özdeş ısıtıcı. Burası eşit. Eşit süre ısıttık. Değil mi? Evet. Ee, ikisi de bakır. İkisi de bakır. C'ler de eşit. O zaman kimin sıcaklığı daha fazla artar? Kütlesi az olan değil mi? Ben burada o zaman cevabımız ne olur? bir kilo bakırın olacaktır. Beşinci soruda maddelerin öz ısılarının farklı olmasının günlük hayattaki etkileri nelerdir diyor. Söyledik. Ee, yani burada öz ısısı büyük olan maddeler daha geç ısınır, daha geç ısınır veya soğur gençler. O yüzden biz ısıtma veya soğutma sistemlerinde ısıtma veya soğutma sistemlerinde neyi tercih ediyoruz? Öz ısı, öz ısı büyük olan maddeleri, büyük olan maddeleri tercih ederiz. Mesela kalorifer sistemlerinde veya araçların radyatörlerinde su kullanılır. Altıncı soru, Ekim-Kasım aylarında hava soğuma başlarken deniz suyu hala yaz mevsimindeki kadar sıcaktır. Bu durumu ısı sığası kavramından yararlanarak açıklayınız. Evet, ne söyledik? Isı sığası ile öz ısı yorumları aynı. Isı sığası büyük olan maddelerin maddeler daha geç ısınır veya daha geç soğur. Yani dolayısıyla şunu yazabiliriz. Deniz suyunu, deniz suyunun ısı sığası havadan daha büyüktür gençler. Bu yazılabilir. Birinci çalışma yaprağı var burada. Buna geçelim şimdi.
Bir fizik dersinde öğrenciler sıcaklık değişimine ait etmenlerle ilgili bir deney düzeni hazırlamışlar. Birinci deney düzenine bakalım burada. Birine M kütle, birine iki M kütle koymuşlar. Sıcaklıkları ölçüyorlar burada. O zaman burada e, şimdi diyor ki burada e, buna göre öğrenciler bu deneyde hangi iki kavram arasındaki ilişki kurmuştur? Bakın ne yapmışlar? Kütleyi değiştirip bunların sıcaklık değişimlerine bakmışlar değil mi? Ne kadar sıcak değişiyor. Demek ki burada ne yaptık biz? Kütle, kütle ile sıcaklık değişimi arasındaki ilişkiye baktık. Bu arada ikisine de limonata koymuşlar. Yani maddeler özdeş. C'lerde bir farklılık yok. Ama kütle farklı. Tabii şu da var. Kütle değişirse, e, maddenin kütlesi değişirse o zaman ısı sığası da artar. O zaman buraya aslında şu da yazılabilir. Isı sığası sıcaklık değişimi de ikinci olarak yazılabilir gençler. İkinci deney düzenine baktık. Burada aslında hangi kavram arasında bir ilişki kurulmuştur? Baktığımız zaman biri su, biri zeytinyağı. Ama ikisinde de kütlede eşit mi aldık? Evet. Kütlece eşiti aldık. Birinden su, birinden zeytinyağı aldık. Şimdi maddelerin cinsi değişti ya. O zaman neyi değişir? Öz ısılar değişir değil mi? O zaman ne yaptık? Öz ısı ile sıcaklık arasındaki biz ilişkiyi araştırmaya çalışmışız. Çalışmış, çalışmışız. Üçüncü deneyde ne yaptık burada baktığımız zaman? Şimdi özdeş iki kaba ilk sıcakları aynı olan eşit kütleli zeytinyağı. Bakın ikisine de zeytinyağı, yani C'ler eşit. İkisi de eşit kütleli, M'ler de eşit. Bunları koyduk değil mi? Peki ne yaptık burada? Birim zamanda verdikleri ısı miktarları farklı. Bakın özdeş ısıtıcı değil. İki farklı ısıtıcı kullanıyorsunuz. Yani sallıyorum. E, hatta burada bakabilirsiniz. Burada demek üstteki daha fazla sıcaklık mı değişti? Evet, üstteki ısı, ısı, e, verdiği ısı daha fazla. O zaman ben neye baktım burada? Isı, cevabını şuraya yazabiliriz. Isı ile sıcaklık değişimi arasındaki ilişkiye bakmış olduk. Çünkü ısıtıcılar farklı gençler. Burada ikinci soruda özdeş iki kaptan birine etil alkol, diğerine de süt konduktan sonra kaplar dakikada on sekiz kalori. Bakın dikkat edin, e, dakikada diyor. Dakikada on sekiz kalori ısı veren ısıtıcı yardımıyla ısıtılıyor. Kaplardaki sıvıların termometre yardımıyla eşit zaman aralıklarındaki sıcaklığı ölçülüp elde edilen sonuçlar aşağıdaki tabloya kaydediliyor. Buna göre sıvıların onuncu ve yirminci dakikadaki sıcaklıklarını hesaplayarak yukarıdaki tablonun ilgili bölümlerine yazınız. Evet, buraya sığmaz bu. Şunu silelim. Yer açalım kendimize. Şimdi burada ne yaptık? Ee, özdeş iki kaptan birinde etil alkol var, diğerinde ise süt var değil mi? İkisinin sıcaklığı da eşit ama bunların öz ısıları birbirine farklı. on onuncu dakikada hangi ısıda, hangi sıcaklıkta olması gerekir bunu söylüyor. Q eşittir M C delta T. Önce kimden başlıyorum? Etil alkolden başlıyorum gençler, tamam mı? Etil alkolden başlayalım.
Yerine koyalım. Şimdi dikkat edin. Dakikada on sekiz kalori ya, ama on dakikada ne olur o zaman? on dakikada yüz seksen kalori yapar. Q gördüğüm yere yüz seksen kalori yazıyorum. Buna dikkat edin. Kütlesi ne kadar burada? yirmi. E, etil alkol sıfır altı çarpı delta T. Delta T'nin değeri buradan on iki, on beş mi gelir? Evet. on beş santigrat derecelik bir artış olması gerekir. Ne kadar? on dakikada on beş derece delta T, bakın sıcaklık değişimi on beş. yirmi idi ya. O zaman on beş artarsa kaç olur? otuz beş. O zaman bir on dakika, dakika daha geçerse ne olur burası? elli santigrat derece olması gerekir. Devam edelim. Süte geçtik şimdi. Sütte ne kadar? Yine Q eşittir M C delta T. Burada yüz seksen kalori ısı verdim. Sütün kütlesi kırk. C'si ne kadar? sıfır nokta dokuz çarpı delta T. Buradan otuz altı beş mi çıkar? Evet. Delta T'nin değeri beş santigrat derece yapar. on dakikada beş artıyor. yirmi idi ya. beş artarsa ne yapar? yirmi beş. Bir beş daha artarsa o zaman da otuz santigrat dereceye ulaşacaktır. Son sorumuza geldik. Üçüncü soru da burada. Günlük hayattaki bazı uygulamalarda malzeme seçimi yapılırken öz ısı ve ısı sığası dikkate alınır. Örneğin bazı taş fırınların iç yüzeyi metal yerine ateş tuğlası adı verilen özel bir tuğlayla kaplanır. Benzer şekilde sıcak su torbaları dokulardaki kan damarlarını genişleterek, soğuk jel torbaları ise daraltarak ağrının hafiflemesine, ödem ve iltihabın azalmasına yardımcı olur. Buna göre A. Taş fırınların yapımında metal yerine ateş tuğlalarının kullanılmasının sebebi nedir? Şimdi gençler burada bakın metal kullans-, kullansaydı demek ki sıcaklık çok fazla değişecekti. Ama ateş tuğlası kullanarak biz ne yapıyoruz? Burada tabii ki burada bazen üst katlarda oturanlar oluyor değil mi fırınlarda? Ee, Konyalılar da et ekmeği bayağı sever. Burada mahallelerinde böyle binanın altında vardır mesela et ekmek fırını. Burada baktığımız zaman ne olacak o zaman demek ki eğer çabucak ısını verse yukarı katlarda ısı gelir. Demek ki biz burada yukarıya çok fazla ısı gitmesini istemiyoruz gençler. Çabucak sıcaklığın değişimi istemiyoruz. O yüzden biz ne yapıyoruz? Ateş kullan-, tuğlası kullanıyoruz. Demek ki bunun sebebi neymiş? Ateş tuğlasının, ateş tuğlasının, e, ısı sığasının büyük olması. Hatta buna öz ısı da diyebiliriz, yani daha güzel olur. Aynı kütlede almış olabiliriz. Öz ısısının, öz ısısının büyük olmasıdır. B. Sıcak su torbaları veya soğuk jel torbalarından niye bunu yine kullanıyoruz? Dedik ya, suyun öz ısısı büyük olduğu için çabucak soğumaz. Çabucak da ısınmaz tabii ki de. Neyse bir kere ısıttık diyelim. Böyle karnımız üzerine koyduğumuz zaman ne yapar? Hemen bir anda ısınmıyor. Dolayısıyla e, yine cevap nedir? Öz ısısının büyük olmasıdır gençler. Tamam mı? Bu şekilde. Evet. Şöyle bakalım. Şimdi kontrol noktası var. Burada özet artık kendiniz okursunuz burayı. Anlattığım şeylerin tümünün özeti var. Bir sonraki konumuz burada hal değişimi olacaktır gençler. Hal değişimi konusunda görüşmek üzere. Konu anlatım videolarını izlemeyi unutmayın gençler. Hepinize iyi çalışmalar.